Arkadaşlar merhaba. Eyşan Duru kendisine bu fidelerden sipariş verdi babasına.
Video çekiyorsun. Video çekiyorsun.
Evet anneciğim. Şimdi biz bunları ekeceğiz arkadaşlar. Bu neymiş bakalım? Neymiş?
Domates.
Dur bakayım. Domatesmiş. Bunu çıkarıyor muyuz? Bir dakika okuyalım üstünü. Bunlar hazır fide arkadaşlar. İçinde domates gübreleri var.
Hayır, buna toprak.
Tohumları var, gübreleri var.
Toprak.
Evet, toprak. Onu öyle sulayacağız. Ondan sonra ne olacak bu anneciğim? Domates, bu da biber herhalde. Bu biber, bu da domates olacak. Biz bunlara evde bakacağız. Eyşan Duru bakacak. Gel anneciğim, o kayıyordur. Çekelim. Eyşan Duru bunları besleyecek, büyütecek.
Bu da domates.
Eyşan Duru'nun bir de avokadosu var arkadaşlar. Biliyor musunuz? Avokado çekirdeğinden Eyşan Duru bir fidan elde etti. Ya çekirdeğini suda bekletti. Sonra o tomurcuklanınca toprağa ekti. Sonra toprakta fide oldu. Şimdi de ağaç olma yolunda, biliyor musunuz arkadaşlar? Ben onu göstereyim size.
Hadi gel gösterelim.
Eyşan Duru gel göster. Avokado ağacını göster bize. Bak avokado bu anneciğim. Bak bu. Arkadaşlar bunu Eyşan Duru ekti çekirdeğinden. Avokadonun çekirdeğinden ekti.
Bak şurada küçük yaprak.
Bak burada hala çıkıyor.
Bak şu anne, şu baba, bu yavru.
Heh. Evet, çok güzel. Bir daha göster anneciğim, neymiş onlar?
Bak şu yavru, bu anne, bu ya, baba.
Evet, çok güzel. Ay, şimdi bakalım başka neler ekecek. Eyşan Duru'nun başka burada çiçekleri de var. Hepsini Eyşan Duru suluyor, bakıyor. Evde biz hiç sıkılmıyoruz değil mi Eyşan Duru? Çünkü çiçeklerimize bakıyoruz. Eyşan Duru bunların hepsini suluyor.
Hadi gelin çabuk çabuk.
Bakın büyük büyük çiçeklerimiz var bizim. Eyşan Duru bunlara çok iyi bakıyor şimdi burada.
Hangisini yapalım? Hangisinden dökelim?
Bilmem. Hadi babanla yapın beraber.
Bundan mı dökelim, bundan mı?
Bunu.
Hadi ben sizi çekiyorum. Siz orada ayarlayın bakalım.
Hem bunu açalım babacığım, bunu.
Baban okudu. Oradan siz yapın.
Hadi oturun benim yanıma.
Ama böyle çekince daha net görünüyorsunuz.
Sen dök.
Buradan bakıyoruz biz sana.
Dök babacığım. Aç. Aç bunun içine dök.
Ay.
Ama bunun altı delik mi? Bir bakalım.
Hayır hayır, değil değil.
Değil, delik değil. Tamam.
Hadi kızım aç.
Hadi toprağı ama bak bunun üstünde aç.
Ver ben açayım. Ver ben açayım birazcık. Ver onu babacığım. Şimdi bak. Buradan ben birazcık.
Buraya mı dökeceğiz?
Evet, ben birazcık atacağım. Sen yavaş yavaş bunun içine dökeceksin. Tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi bakalım Eyşan Duru. Bugün yine toprakla uğraşıyor. <laughs>
Ah. Bu yavaş şuradan.
Sıcak soğukta da çekeriz, olur mu?
Şuradan tut.
Tamam,
Sıcak soğukta da.
Şuradan tut. Şuradan babacığım.
bütün oyunlarımızı sizle çekeceğiz.
Şuradan tut. Heh.
Şimdi toprağı Eyşan Duru o yeşil kabına koyuyor, döküyor, poşetinden çıkarıyor.
Tamam. Dök.
Baba ver.
Ya dökersin. Yavaş.
Babası dur o yapsın. Dur bırak.
Tamam. Yavaş.
Yavaş yavaş yapar babası.
Şuradan. Şuradan ama ya. Şuradan babacığım. Dur biraz daha açayım bekle. Yavaş. Dışarı dökme. Yavaş yavaş yavaş. Dışarı dökme. Dikkat et.
Hadi bakalım Eyşan Duru bakalım nasıl dökecek.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Şuradan tutman gerekiyor. Şuradan.
Bak ucu burada anneciğim. Heh.
Heh, şöyle. Şöyle şöyle yap. Heh. Yavaş. Bak üstüne.
Eteğine de geldi. Hadi baban hızlı hızlı döksün onu onun içine boşaltsın. Çünkü
Baba biraz sıkmamız gerekiyor.
Tamam. Sık sen. Boşalsın.
Arkadaşlar oturun.
oturun arkadaşlar, hadi oturuyoruz.
Onu da dökeceğiz.
Aha ikisini.
İyi hadi.
Oraya koyma.
Örtünün üstünde olsun anneciğim. Çünkü bak altından çıkıyor, yerlere dökülmesin. Sonra süpürürüz de ama şimdi daha dikkatli olsak daha iyi olur.
Bundan dökeceğim.
Dök. Dök.
Peki bunun içinde şimdi tohumları var mı?
Burada koy.
Nerede bakalım? Aa, tohumlar buradaymış. Biz bunu ekeceğiz, sulayacağız.
Biraz sıkmamız gerekiyor böyle.
Biber.
Tamam şuraya.
Her taraf toprak oldu bu arada.
Dök.
<laughs> Tamam. Düzelt bir tane. Hadi bakalım toprağı düzeltelim şimdi. Sonra elimizi yıkarız anneciğim, önemli değil. Hadi toprağı, bu toprakları da böyle içine koyun.
Sonra böyle yaparız.
Sonra öyle yaparız. Süpürge açarsın sen sonra anneciğim, olur mu?
Ben mi açarım?
Evet. Olur mu?
Ben mi yapacağım?
Evet. Şimdi tohumları koyacağız içine. Sonra da
Ben bunu alayım.
Dur bırak bunu. Dur. Önce bunu yapalım.
Herhalde ben bunu alayım.
hadi bunu yapalım önce. Biberi. Önce bibere başladık ya, biberi yapalım.
Tohumunu atıyoruz şimdi. Bak bunlar biber, bunlar olacak işte babacığım.
Bak biberin tohumları. Bir bakalım mı? Çok merak ettim. Ay, 4 tane mi? <laughs> 4. Elleme anneciğim, dur dur. Belki ilaçlıdır anneciğim, elleme sen, elleme.
İlaçlı mı?
Eyşan döktün ama.
Baba ilaçlı mı?
Yok değil babacığım.
İlaçlı olabilir, olabilir.
Değil değil. Dökme sakın tamam mı? Onu toprağın içine göm. Toprağın içine göm.
Oraya koy. Bak buraya. Hadi buraya gömelim anneciğim. 1, 2 delikler açalım.
Şöyle şurada.
Toplam birkaç tane çıktı toplam. 10 tane var mı yok mu?
Ekiyorum ben.
Hadi ek. Eyşan Duru ekiyor. Tohumları yerine koyuyor. Biz delikleri açtık.
Şuraya.
Çok da gömmesek mi acaba?
Tamam. Tamam kızım. Bir de buraya.
Ya babacığım. Şuraya. Heh. Tamam babacığım. Bir tane de şuraya. Tamam. Şimdi kapatabiliriz.
Bunu
Şimdi oldu.
Tamam, bunu da kapatalım. Sonra onu da yapalım. Biberi de yapalım. Bu biber miydi? Bu biber.
Evet, o biber.
O domates. Domatesi de yapalım. Sonra ne yapalım?
Soruyor.
Sulayalım. Sonra da camımızın kenarına koyalım.
yırtayım mı?
Bir.
Hadi getir onu da anneciğim. Böyle getir onu da.
Buraya.
Buraya getir. Şimdi biber olduğunu nasıl anlayalım? Biber domates olduğunu.
Biberin üstünü bulacağız.
Şurayı okumak lazım değil mi?
Şimdi okumak lazım. Eyşan Duru okusun bakalım talimatlar neler. Nasıl yapacağız biz bu işi?
Domates ekeceğiz. Bu toprağa.
Evet, önce toprağı poşetinden çıkaracağız.
Tamam. Sonra ne yapıyormuşuz? Böyle ekiyormuşuz. Şöyle.
Eyşan Duru okuyor, evet. Bize söyleyecek ne yapmamız gerektiği.
Ne yapmam lazım şimdi babacığım, anlat.
Baba. Önce toprağa bir her tarafı yardılarım. Sonra ekelim diyorum.
Şimdi ben bunu ne yapacağım?
Biliyor musun?
Yok bilmiyorum. Bunu anlatır mısın? Ne yapacağım şimdi?
Baba bak şunu şöyle böyle koymuyorsun ya.
Hadi. Tamam.
İlk önce toprağa dökmüyorsun.
Tamam, dökmüyorum.
İlk önce öyle diyor. Ama bu yazı İlk önce domatesleri ekliyor.
Hı. Tamam.
Sonra toprağa dökülüyor.
Ha, önce toprağa dökeceğiz. Sonra domatesleri içine mi ekeceğiz?
Evet.
Tamam, o zaman toprağa döküyoruz.
Hayır önce değil baba. Önce değil. Bak.
Önce tohumları mı çıkaracağız elimize?
Evet.
Tohumları mı önce buraya koyalım yazıyor.
Evet.
Ama o zaman tohumları önce koyarsak topraktan çıkması zor olur, biliyor musun?
Buraya yazıyor.
En altta kalır tohum. Önce toprağa dökmemiz gerekiyor buraya. Ondan sonra da üstüne küçük küçük de yuvalar açıp tohumları koymamız gerekiyor.
Değilsin baba.
Ya.
Baba buraya bir şey yapış.
Ne yapıştı anneciğim, bakayım. Bir bakayım. Bir şey yapışmamış orada. Hadi bakalım toprağa dökün. Bekliyoruz.
Hı.
Ben de ilk önce burada toprağa dökün diyor.
Evet.
Sonra da domatesleri ekin diyor.
Tamam, aferin öyle işte.
Şimdi öyle oldu.
Şimdi hadi.
Hadi bakalım toprağa dökün bakalım.
Evde kendi domatesimizi, biberimizi yetiştirip kendimiz yiyeceğiz.
Dur okuyayım. Şuradaki. Dur baba.
Oku kızım sen. Bana söyle ben yapayım, tamam mı?
İlk önce toprağa dökülüyor.
Sonra beraber yaparız.
Evet.
Sonra domatesi böyle ekiliyor.
Hı.
Sonra da
Sulayın, su verin diyor.
sonra şöyle sonra bunu yapın diyor. Sonra da o tohumları ekin diyor.
Tamam.
Ona göre hareket edelim değil mi?
Hadi. Evet.
Evet.
Ah.
Çok doğru.
Ver.
Yavaş dışarı dökme de.
Ama dışarı dökmeden anneciğim. Heh, aferin, onları da düzelt.
Aferin. Topla.
Toprağı böyle düzelt, sonra ellerimizi yıkarız, hiç önemli değil. Ama elini ağzına sürme, tamam mı şimdi?
Neden?
Çünkü o ilaçlıdır. Bak sürme <laughs> dedim, sürdün iyice ya.
Bak ben okuyayım.
Oku sen bakalım.
İlk önce sen toprağa dök baba.
Döktüm.
Tamam.
Şimdi domates tohumlarını ver babacığım.
Domates tohumları bu gelmiş.
O domates tohumu işte.
O. O anneciğim o.
O mu?
Hı.
Hı hı, onun içinde küçük.
O mu dolu?
Evet.
Hı hı, onun içinde küçük küçük var.
Ver.
Dur ben açayım. Biraz uzun sürer değil mi?
Yok, uzun sürmezsen başarırsın.
Bakalım Eyşan Duru deneyecek. Belki çok serttir. O yüzden belki büyüklerin açması gereken bir şeydir anneciğim.
Ver. Ver kızım, ben yardım edeyim.
O çok sert olduğu için. Bak tam da oradan açacaksın anneciğim.
Burada mı?
Evet. Hızlı çek. Çek çek çek.
İşte evet.
Evet.
Evet. Oldu.
Aferin.
Tamam oldu.
Şimdi elime dök.
Yapmak istediğimiz şeyi deniyoruz, yapıyoruz.
Yavaş. Yavaş.
Bakalım bu nasıl bir tohummuş.
Bu da yeşil yeşil küçük küçük.
Yeşil yeşil.
Tamam dur, dışarı dökersin. Dur babacığım.
Aç. Dur bakalım baba.
Benim elime dökebilirsiniz avucuma.
Bak.
Arkadaşlar.
Yeşil yeşilmiş.
Arkadaşlar bu da domates tohumu. Bunlar büyüyecek. Şimdi bize domates olacak. Aman Allah'ım. Dur anneciğim, düştü bir tane araya. Dur. Bunun içinde kaç tane çıkıyor? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane bu araya mı girdi anneciğim şuraya? Heh. 10 tane falan oluyor işte içinde.
10 taneden bir tane fide sağlam oldu.
Hadi ekelim. Bunun için de ek.
O biber. O tamam. Şimdi domates buna ekeceğiz anneciğim.
Hadi gel şimdi.
Hadi delin parmağınızla 10 tane.
Hadi babacığım şey yap. At. Tamam. Şimdi buraya. At.
Eyşan Duru domates ekiyor arkadaşlar. O domatesleri sulayacak. Sonra onlara bakacak her gün. Gerekirse su verecek.
Cumartesi, pazartesi, değil mi?
Hı. Evet. Bakımlarını yapacak, sulayacak. Sonra onlar büyüyecek, bize domates verecek. Biz de domates yiyeceğiz oradan.
Ne çabuk.
4 tane kaldı elimde.
Alamadım.
Alamadım mı? Farkındayım ya.
Hadi bakalım. 2 tane kaldı.
Bak baba.
<laughs>
<laughs>
Hadi son bir.
Evet.
Tamam.
Ektik. Şimdi sulayacağız. Anneciğim bir bardak su getirmen gerekiyor.
Tamam getireyim.
Yavaş.
Ekliyoruz suyu arkadaşlar. Domatesimiz, biberimiz tamam. Ektik, üstlerini de örttük. Eyşan Duru şimdi su getirmeye gitti. Bunlara çok azıcık su vereceğiz. Az az versek yeterli olur. Dur anneciğim böyle dur. Eyşan Duru suyu getirdi. Az az dök anneciğim. Keşke bak şununla verseydik. Bir dakika. Ben bir şey getireceğim, onunla veririz.
Dur ben görmüştüm. Neredeydi o?
Onu ben nereye koydum? Çekmeceye koydum. En alt çekmeceye. Orada şimdi. O çünkü ince ucu olan böyle uçlu bir şeyle yapmamız gerekiyor. Evet, geliyor suyumuz.
Ver babacığım.
Ben dökeyim mi?
Ver bana ver. Ben dökeyim sana biraz.
O ince ya anneciğim.
Ah, şimdi.
Şimdi böyle gezdir anneciğim. Bu tarafa döktün zaten. Şöyle şuraya. Tamam, yeter bu kadar.
Şimdi
Şimdi diğerini getireyim. Şimdi domates hangisi, biber hangisi karıştı biraz. Böyle gezdir anneciğim. Gezdir, gezdir, gezdir. Aferin sana. Aferin sana.
hepsini dökeyim.
Ay evet dök anneciğim. Ne güzel oldu ya. Arkadaşlar bunları bitince, büyüyünce size yine bir video çekeceğiz. Tamam mı? Domatesleri yerken de çekeriz video, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hadi şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Siz de evde böyle şeyler yapabilirsiniz. Biz sonra oyun oynayacağız. Tekrar sizinle paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Bay bay.